Ders verir hocaları, ders verir hocaları. Kim yarimi sorarsa vay le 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 vay le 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 vay le le vay, odur birinciler. Odur birinciler. Ya beni öldür Allah.
Hiç düşmezdim peşine. Bileydim ayrılıkta hiç düşmezdim peşine.
Oluşmaktadır sayın misafirler. Kraliyet döneminde kral kendi kızını burada hapsetmektedir sayın misafirler. Kralın kızını bir çobana aşık olduğunu öğreniyor babası. Bunu yasakladığı için sadece burada hapsetmek için bu mağarayı oluşturuyor. Bu mağara labirent gibidir. E, tu-, türlü türlü tuzaklar bulunmaktadır. Bir adet su kuyusu daha bulunmaktadır bu mağaranın içerisinde. Yaklaşık otuz metre derinliğe de ulaşabildiği söylenebilmektedir sayın misafirler. Kral kızı burada hayatını sürdürürken su ihtiyacını gidermek için su kuyusuna doğru iniyor ve suda kendi yansımasıyla karşılaşıyor. Kendi yansımasını gören kral kızı burada kendine aşık oluyor ve uzanmaya çalışıyor. Uzanırken de dengesini kaybedip suya düşüp boğulup vefat ediyor. Birkaç rivayete göre ise boğulup vefat ettiği noktada nergis çiçeğinin açıldığı da söylenebilmektedir sayın misafirler. Yani nergis çiçeği bu mağaradan bütün dünyaya da yayıldığı söylenebilmektedir. Bir sonraki durağımız Bekçevi olacaktır. Bekçevi'den sonra Gaziantep Rum Kalesi'ni ziyaret edeceğiz. Rum Kalesi'nden sonra esas konumuz olan Halfeti Savaşan Köyü, Batı Kent Minare'yi göreceğiz. Minareyi ziyaret ettikten sonra yirmi dakikalık çay kahve ihtiyaç molamız bulunacaktır sayın misafirler. Teknemizin sol tarafı Gaziantep bölgesine aittir. Sağ tarafımız ise Şanlıurfa topraklarına ait bölgedir. İki şehri birbirinden ayıran tek şey şu anda üzerinde seyahat ettiğimiz Fırat Nehri diyebiliyoruz sayın misafirler. Yer yer derinliği de artabiliyor. yirmi metreden seksen metre derinliğe de ulaşabildiği söylenebilmektedir sayın misafirler.
Milattan önce sekiz yüz dört yılları arasında tamamıyla insan kuvvetiyle, yani elle oyularak bu şekilde mağara ev tipi haline getirmişlerdir. Burası Bekçi Ev olarak isimlendirmektedir. Bir diğer adı ise Kaya Mezarlığı olarak bilinmekte. Kraliyet döneminde hastalıkta ve savaşta vefat eden insanları bu sol taraftaki kayalara oyup mezar yapıp defnedildiği bölgedir bu bahsettiğimiz yer. Rivayete göre ise vefat eden, vefat eden insanların değer verdikleri para, altın vesaire eşyaları da mezarın içine gömüyorlarmış. Her kimse gelip bu değerli eşyaları çıkarmasınlar, çıkarmasınlar diye bu şekilde kayalara oyup ev yapıp bekçi dikiyorlar. Ve burası da bekçi ev olarak da bilinmektedir sayın misafirler. Bir sonraki durağımız karşımızda gördüğümüz Rum Kalesi olacaktır sayın misafirler. Dikkatli bir şekilde Rum Kalesi'ne doğru baktığımız esnada kalenin üzerinde birkaç tane ev görebiliyoruz sayın misafirler. Burası yıl iki bin dokuz yılına kadar hala Alevi kökenli insanların hayatını sürdürdüğü zamanlara kadar kalan evlerdir sayın misafirler. Asırlık evler diyebiliyoruz. Günümüz şartlarına kadar sağlam durmasının sebebi restorasyon işlemi gerçekleştiğinden dolayıdır. Şu anda Turizm Bakanlığı'nın elinde olduğu için şu anda gezi alanına kapalı bir şekilde sadece tekne turlarıyla gözler önünde sergilenmektedir sayın misafirler. Kalenin etrafında çevrili olan duvarların altındaki surlardan daha iki kat daha suların altında bulunmaktadır sayın misafirler. Derinliği de bu şekilde gözlerimizle canlandırabiliriz. Kalede meşhur Aziz Nerses Kilisesi bulunmaktadır. Geçmişte yaşadığımız depremden dolayı üst kısmında bir kenarın yıkılmış halini görebiliriz. Aziz Nerses Kilisesi. Kalenin ön kısmına doğru baktığımız esnada kayaları üst üste konulan bir direk halinde bir baston görebileceğiz. Burası İncil kitabının birkaç sayfasının yazılı olduğu, yazılı olduğu anlamına gelmektedir sayın misafirler. Yani İncil'in sembolü olarak da bilinmektedir. Kalenin sağ tarafında ve sol tarafında birer adet ana giriş kapısı bulunmaktadır. Bizim solumuzda, kalenin ise sağ tarafında kalan ilk ana giriş kapısı şu anda siyah demir korkuluklarla çevrili olan bir merdiven görebileceğiz. Merdivenin, merdivenden uzanan bir kapı daha görüyoruz. Burası kalenin diyorum. Daha önce burada Elena kasabasının yaşadığı bir bölgeydi. Bu ka- kasaba komple suyun altında bulunmaktadır sayın misafirler. Şu anda Elena kasabasının üzerinde bir adet liman bulunabilmekte. elli altmış tane teknenin üzerinde bulunduğu yer.
Teknemiz biraz daha hareket haline geçtikten sonra yine sağ tarafımıza doğru rotamızı çevireceğiz. Teknemizin sol tarafımızda kalacak bir şekilde Savaşan köyünü ziyaret edeceğiz. Batıkent Minare'yi. Dikkatli dikkatli seyirler edebilirseniz bahsettiğimiz yerleri adım adım takip edebilirsiniz. Teknemizin alt katında iki adet çöp kovası bulunmaktadır. Lütfen suyumuzu kirletmeden çöp kutusuna atmanızı önemli rica ediyoruz. Teknemizin arka platformu tehlikeli ve yasaktır, geçmemenizi rica ediyoruz. Teknemizin ön güvertesine fotoğraf, video seyahat edebilirsiniz. Yalnız kaptanın görüş mesafesini daraltmadan güvenli bir şekilde seyahat edebiliriz. İyi seyirler, iyi geziler dileriz. Evler tamamıyla yüksekte olduğu için suların altında kalmamaktaydı. Camiye doğru yaklaştığımız esnada mescit bölümünün üzerinden geçeceğiz. Teknemiz tamamıyla üstünden dolayı geçecektir. Birkaç resim alabilmeniz için köyün tamamıyla meydanın üzerinde bulunacağız sayın misafirler. Bizler için ne kadar neşeli de olsa eski sahiplerinin çok da üzücü bir olayından dolayı şu anda üzerinde seyahat edeceğiz sayın misafirler. Savaşan köyüne ait bir sağlık ocağının üzerinden daha geçeceğiz. Suların tamamıyla altında ve buraya ait olan ilkokulu. İlkokul yıl bin dokuz yüz doksan beş ve doksan yedi iki bin yılları arasında yapılan GAP projesi nedeniyle Halfeti ve çevre köyleri bu şekilde suların altında kalmaktadır. Yapılan Belkıs Barajı, bir diğeri ise Atatürk Barajı. Daha önce Atatürk Barajı'nın yapıldığı olduğu şeklinde ise aynı bir güzergah üzerinde izlenen yaklaşık aralarında yüz yirmi kilometre uzaklıkta olan Belkıs Barajı bulunmaktadır. Tekne sol tarafa doğru daha ilerlediğince bir altmış kilometre sonra Atatürk Barajı'na, Adıyaman'a yakın bir bölgeye varmaktadır. Tamamıyla geriye doğru ilerlediğimiz esnada bir altmış kilometre daha gittiğimizde Birecik Belkıs Barajı'na doğru ilerleyebiliriz sayın misafirler. Halfeti'ye ve Urfa'ya özgü bir türküyle sizlere bu şekilde resim ve video almanızı sağlayacağız. İyi seyirler, iyi geziler dileriz.
Soldan geçecekmişiz de bu tarafa geldik. Ha? Buradan solundan geçecek şimdi. Ha? Tamam, çek. Çek.
Şu Fırat'ın suyu akar serindir, oy oy. Ölem ölem derd olem akar serindir, oy oy oy. Yarimi götürdü anam, kanlı zalimdir, ölem ölem, kanlı zalimdir, nasıl güler oy oy oy. Yarimi götürdü anam, kanlı zalimdir, ölem ölem, kanlı zalimdir, nasıl güler oy oy. Daha gün görmemiş taze gelindir, oy oy. Ölem ölem dert olem, taze gelindir, oy oy. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir, ölem ölem, yaram derindir, nasıl güler oy oy. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir, ölem ölem, yaram
Uzaktan yakın.